Bugün Olasılıklar Haftası kapsamında depremin 5. ayında İskenderun Çadırkent'teyiz. Bugün burada olma amacımız insanlara bir nebze dokunmak, onlara küçük fiziksel yardımlarda bulunmak ama aynı zamanda en çok onları iyi hissettirmek.
Bugün burada AbbVie gönüllüleri olarak insanların geçirdiği bu afet döneminden sonra onların hayatlarına dokunmak istedik. Hazırladığımız paketlerle onların ihtiyaçlarına bir nebze olsun karşılık vermeye çalışacağız.
Bugün burada fiziken orada olmak, o yardımları bizzat kendimizin ulaştırması çok anlamlı geliyor bana.
And it is great to see how all our employees are coming together for the Week of Possibilities. Here in Turkey, our teams participated in multiple activities to collaborate and to provide support.
AbbVie'de toplumsal sorumluluklarımızın bilincinde olarak çalışıyoruz ve hastalara her gün dokunuyoruz. Ama onun ötesinde Olasılıklar Haftası'na geldiğimizde günlük iş hayatımızda dokunmadığımız gruplara da ulaşmak, onlara karşı olan sorumluluğumuzu yerine getirmek için özel çalışmalar yapıyoruz. İşte bugün de o günlerden bir tanesi.
Olasılıklar Haftası'nda bir yerlerde çok güzel olasılıklara vesile olacağımızı bilmek harika bir duygu. Bir parçası olduğum için çok mutluyum.
AbbVie ailesi olarak bu desteği sağlamak bizim için büyük bir mutluluk. Ve ben de burada yer aldığım için aileye destek olarak kendimden yaptığım ürünleri de burada sunabildiğim için gerçekten büyük bir heyecan yaşıyorum. Umarım güzel yarınlara hep beraber ulaşırız.
Türkiye'nin dört bir tarafındaki AbbVie çalışanları depremden etkilenen vatandaşlarımıza destek olmaya çalıştı bu dönemde. Son 8 yılda olduğu gibi bundan sonra da Olasılıklar Haftası'nda hayatlara dokunmaya devam edeceğiz.
Bugün burada biz çocuklarımıza destek olmak adına şal boyama yaptık, baskı boyama yaptık. Çok heyecan vericiydi, ilk kez deneyimledim. Harika bir duyguydu. Şu an için kendimi gayet mutlu ve keyifli hissediyorum. Sebebi de çocuklarımıza dokunabiliyor olmak, toplumsal faydayı sağlıyor olabilmek. Teşekkürler.
Bugün bu cam bilekliklerden yaptık biz. Atölye sınıfımız cam bileklik atölyesiydi. Bunlar burada tedavi gören, burada hayatının devamı için eğitim alan arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin eğitimine destek olacağı için çok mutluyuz.
AbbVie olarak topluma fayda sağlamak için buradayız. Çok verimli bir gün geçirdik hep birlikte. Bu organizasyonu gerçekleştiren AbbVie ailesine ve vakfa çok teşekkür ederim.